Arkadaşlar merhaba, Kripto Slayer kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videoda size T R X Pub sitesini tanıtacağım. T R X Pub sitesi e, açılalı bir haftadan fazla oldu. Ben de siteye yüz tronluk bir yatırım yaptım. Bugün elli tronluk bir yatırım daha yapacağım. Siteye ekleme yaptıkça yapıyorum çünkü site güzel, güzel ilerliyor. E, ben de yatırımımı arttırıyorum bu şekilde. E, burası kayıt ekranı. Aşağıya e, linki bırakacağım. Bitly ile başlayan linke tıklarsanız size buraya atacak. Kayıt ekranına atacak. Buradan kaydolursunuz. Zaten gerisini birazdan anlatacağım, nasıl para kazanırsınız diye. Ee, burası kayıt ekranı. İlk başta şifrenizi giriyorsunuz. Sonra e, siteye giriş yapacağınız şifrenizi. Sonra da fon şifrenizi giriyorsunuz. Fon şifresi nedir? Para çekerken sizden istediği şifredir. Bu şifreye girmezseniz veyahut unutursanız para çekemezsiniz. Bunu size belirteyim. Invite kod dediği yer sizin referans kodunuzdur. Ee, işte başkasının referans kodudur. Başkasının referans koduna kaydolmak zorunludur. Mesela benim linkimden kaydolmazsanız veyahut bir başkasının linkinden bu siteye giriş yapamazsınız. Atak dediği kısım e, doğrulama kısmıdır. Bu doğrulama kısmını geçmeden de kaydolamazsınız. Buradaki yazan harfleri veyahut sayıları buraya yazarsanız kaydolursunuz zaten. Hemen giriş yapayım. Benim hesabım var. Ee, giriş yaptım. Burada bir etkinlik varmış. Etkinliğe bakalım. Ee, burada yüz kişiyi davet edin diyor. Ee, bin tronluk bir, burayı anlamadım. Biraz daha e, okuyayım. Yeni kişiler davet edin. yüz ile bin tron arasında yüzde ikilik bir e, referans ödülü alın diyor. yüz ila e, on bin yüz bin kişiyi davet edin. yüzde dörtlük bir e, referans ödülü alın diyor. on bin ila yüz bin kişiyi davet edin. bir milyon kişi yüzde altı. E, burayı anlamadım. Gayet saçma bir şey. Zaten e, galiba yaptığı e, aldığı komisyonun yine e, ayrı bir komisyon verecekler herhalde. Diyelim ki e, yüz kişi bin tron yatırdı. bin trona buna yüzde otuz komisyon verdiyse ekstradan yüzde iki daha komisyon verecek. yüz elli tron vermiş olacak. Galiba bu şekilde işleyecek mantığı. Bonus almak için de e, buradaki kişilere ulaşın diyor. Burada Telegram grupları var. Ocak on yediden Ocak yirmi sekize kadar e, bir etkinlik süresiymiş bu.
Şu anda site açıldığında sizi böyle bir ekran karşılıyor. Burası sizin Rain hesabınızdır. Rain hesabındaki parayı direkt çekemezsiniz. Pardon, şurası. Wallet account yazan yer. Promotion account yazan yer ise sizin referans gelirlerinizin bulunduğu yerdir. E, Wallet account'tan direkt çekim yapamazsınız. Yatırım yapıp çekim yapmanız lazım. E, yatırımlarda belli bir miktar kazanırsınız. Mesela bin trona burada günlük e, yüzde üç ya da yüzde beş kazanıyordunuz galiba. Bakalım, yanlış bilgi vermeyeyim sizlere. Burada e, yüzde altılık bir komisyon alırsınız. Bu trading kısmında gördüğünüz gibi tronlar birikmiş. Receive diyelim. Receive dersek Rain hesabına yansıyor. Gördüğünüz gibi Rain hesabında dört bin dokuz yüz yirmi sekiz tron birikti. Biz hemen günlük yüzdelik kazançlarına bakalım. Günlük yüzdelik kazancı bulamadım. Diğer bir duyuruda olsa gerek. Burada da değilmiş. Yani buralarda filandır. Notification diyen yere bakalım. Günlük kazancı bulamadım. Hemen buradan hesaplayalım dilerseniz. Günlük kazancım şu anda yüzde iki buçuk. Ben e, yüz tron yatırım yaptım. Bir tron da e, referans gelirinden temel hesaba gönderdim. O şekilde bir tron da oraya gönderdim. E, şu anda referans komisyonu bulamadım. Dilerseniz bir önceki videodaki e, bir önceki videoda yaptığım gibi komisyonları Telegram grubundan bakayım, bulayım. Kayıtlı mesajlara göndereyim. Oradan okuyayım sizlere. Videoyu durdurmak zorundayım şu an. Arkadaşlar referans komisyonlarını buldum. bir ila otuz bin tron yatırırsanız günlük yüzde iki buçuk alırsınız. otuz bin ila iki yüz bin tron yatırırsanız günlük yüzde üç alırsınız. iki yüz bin ila beş yüz bin yatırırsanız günlük yüzde dört alırsınız. beş yüz bin ila bir milyon tron yatırırsanız günlük yüzde beş. bir milyon ve üstünü yatırırsanız günlük yüzde sekiz alırsınız. Referans komisyonları ise birinci seviye referanstan yüzde on komisyon, ikinci seviye referanstan yüzde beş komisyon, üçüncü seviye referanstan ise yüzde iki komisyon alırsınız. Ben gruba katılmamışım, hemen katılayım. Siz de gruba katılın. Şu anda grup kapalıymış. Ee, Malezya ve Singapur saatine göre. Burada işine düşerse Telegram desteği yazın demişler. Saat e, grup Singapur saatine göre iki ila yirmi üç otuz arasında açık olunacakmış. Burada dediğim gibi Singapur zamanına göre şu anda kapalı. Demek ki bu zaman dilimi arasında değiliz.
E, dilerseniz hızlı bir şekilde yatırımı artıracağım demiştim. elli tronluk bir yatırım daha yapayım. Videoyu durdurup elli tron göndereyim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi elli tron gönderdim. Yatırımım yüz elli bir trona çıktı. Şu anda bakalım günlük yüzde kaç tron alacağız. Siteye geçelim hemen. Arkadaşlar bu arada e, şu bilgilendirmeyi de yapayım. Bu siteyi Google çeviriden çevirmeyin. Çevirirseniz buralar sıfırlanıyor. E, ben bu siteyi hiçbir zaman çevirmeyi işaretledim. Bu siteyi artık hiçbir zaman çevirmeyecek. Zaten buradan Türkçe e, kısmı var. Türkçe tıklarsanız gözükür. Bu arada elli tron daha geldi. Hemen günlük çekime bakalım. Günlük çekim üç nokta yedi yüz yetmiş beşe yükselmiş. Hızlı bir şekilde çekim de yapalım. üç nokta yedi yüz yetmiş beş. Fon şifremi gireyim. Ee, yedi yüz yetmiş beş giremiyoruz. üç nokta yetmiş yedi gireceğim o yüzden. Geri çekilme başarılı dedi. Bakalım kaç dakika içerisinde gelecek ya da kaç saniye içerisinde gelecek. Gördüğünüz gibi on saniye içerisinde falan geldi. Çok sürmedi gelmesi. Arkadaşlar şu temele geçişi çok kişi anlamamış ki burada anlamayacak bir şey yok. Promosyon hesabından temel hesaba gönderim yapıyorsunuz. Bu nedir? Mesela ben şu anda promosyon hesabımda ben sürekli tabi buradan çekim yapıyorum. otuz beş noktada, otuz beş nokta seksen daha birikmiş. Ben dilersem bu otuz beş nokta seksen tronu temel hesaba gönderirim. Günlük yüzde iki buçuk alırım. Yani bu bu şekilde işliyor. Bakalım promosyon hesabından çekim yapabiliyorsak onu da çekelim. Galiba internet gitti. Ee, aynı internet gitmiş. İnternetin gelmesini bekleyeceğim. Arkadaşlar internet gitmişti şu anda. Ee, kendi internetime bağlandım. Hemen promosyon hesabından da çekim yapalım. Galiba e, bu Tron sitelerinde iki defa günde çekim yapamıyorduk ama yine de şansımı deneyelim. Gördüğünüz gibi çekim yapamıyoruz. Bir günde sadece bir çekime izin veriyorlar. O yüzden çekimlerinizi aksatmayın. Birikmiyor. Her gün girip çekim yapmanız lazım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.